Evet arkadaşlar, yine bir Ersin Demir Farkı ile baş başasınız. Sizler için Avanos'tan herkese saygı ve selamlarımızı gönderiyorum. Ha. Ha. Tamam. Videomun içine ettin. Her neyse. Şimdi burada Aslı bir abimiz var. Kendisi kaptan. Dedim ki İtalya'da böyle hani Venedik'te şarkı söylüyorlar falan. Şimdi sizler için çok güzel özel bir parça söyleyecek. Biz de hepimiz Kızılırmak'a atlayacağız. Abi Neşet Baba'dan olsun şöyle güzel bir parça.
Tatlı dile güler yüze doyulur mu, doyulur mu? Aşkına bakışan göze doyulur mu, doyulur mu? Tatlı dile güler yüze doyulur mu?
Evet hayranlarım beni tanıdılar, beni tanıdılar. Evet gördünüz mü, beni tanıdılar. Nevşehir'de yavaş yavaş tanınmaya başlıyorum. Evet aynen.
Doyulur mu? Aşkına bakışan göze doyulur mu, doyulur mu?
O sole mio. <laughs> Avanos'tayız. Nerede yemek yiyebilirsiniz? Avanos'ta yemek seçeneğiniz çok fazla. Aşırı bir şekilde fazla hatta. Biz bugün burada Zelve Restoran'ı öngördük. Yani tercih ettik. İşte önden böyle tulum peynirimiz, çömlek peynirimiz. Evet, sıcak sıcak lavaşımız da geldi. Elimizi değemiyorum zaten. Mantarımız da geldi. Ne peyniri bu? Üzerindeki? Kaşar, bildiğimiz kaşar peyniri. Tavandan sürülmüş, yani tavaya el değmiyor. Öyle sıcak. Buradan Avanos'ta Zelve Restoran'dayız. Daha önce de size anlattığım gibi. Burada tabii ki Kapadokya'nın olmazsa olmazı testi kebabını şimdi size tanıtacağız. Evet, testinin içinde pişmiş olan et saç tava şeklinde ama kapalı bir şekilde, oksijenle hiçbir bağlantısı yok. 2,5 saat civarında pişiyor. Pişmiş oldu, geldi. Şimdi kıracağım. Ya da arkadaşlar mı var? Bismillahirrahmanirrahim. Nerede? Testiyle. Tamam.
Hem yaza, yarın ettikleri naza, yar aşkına çalan saza, doyulur mu, doyulur. Hem bahara hem yaza, yarın ettikleri naza, yar aşkına çalan saza, doyulur.
Osmanlı ocağı şeklinde hazırlanmış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben kendim teknisyen olarak, ısı teknisyeni olarak bir çakmağı verin. Benim olduğum yerde ben yakarım. Benden başka hiç kimse yapamaz.
Evet. Avanos'a geldiniz miydi? Zelve Restoran. Gördüğünüz gibi mantarımız, saç tava, ne ararsanız ne isterseniz var. Ve tabii ki olmazsa olmazımız testi kebabı. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.